Herkese selamlar. Akbük merkezde emsali olmayan bir siteden tanıtım yaptık bugün sizlere. Mükemmel bir deniz manzarasına sahip, şahane kullanım alanları olan dubleks daireler tanıttık sizlere. 24 daireden oluşan özel bir site içerisindeyiz. Sitenin özel bir de havuzu mevcut. Denize 1 kilometrelik bir mesafedeyiz. Bulunduğumuz her alandan deniz manzarasına sahibiz. 3+1 güzel bir salon alanımız var. 2 adet odamızdan kesintisiz bir şekilde deniz manzarasını görüyoruz. 25 metrelik 2 adet balkon alanına sahibiz. Akbük'ün en özel sitelerinden biri burası. Akbük'ün herhangi bir alanında evin içerisinde bu şekilde denizi görme imkanımız yok. Kesintisiz bir deniz manzarası. Sizlere 3+1 bahçe dubleksi tanıttık. Dilerseniz köşe daire ya da çatı dubleksi tercih ederseniz de onlarla ilgili de yardımcı olabiliriz sizlere. Bütün detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz.